Arkadaşlar merhabalar. Permütasyon, kombinasyon ve olasılık konusunda karşımıza gelen Pascal teoreminin formülün nereden geldiğini bu videoda kanıtlayacağız. Öncelikle formülü biraz inceleyelim. N artı birin R'lisine baktığımız zaman n'in r eksi birlisine artı ve n'in r'lisine eşitti. Peki buradaki n'in r'lisi, yani şöyle adlandıralım, x'in y'lisini nasıl buluyorduk? Arkadaşlar öncelikle aralığı bu şekilde seçeceğiz. Yani aşağı yazdığımız sayı kesinlikle x'ten küçük ve eşit olması gerekiyor. Ve bu iki ifadenin de sıfırdan büyük eşit olduğunu biliyoruz zaten. Arkadaşlar öncelikle yukarısının faktörünü alın. Yani x faktöriyel bölü daha sonra paydanın faktöriyeli, yani y faktöriyel çarpı aradaki farkın faktöriyeli, yani x eksi y'nin faktöriyeli. Evet, bu şekilde olduğunu biliyoruz. Peki arkadaşlar buradaki bağıntıyı nasıl kanıtlayacağız? Öncelikle sağ taraftan başlayacağız ve sol tarafı elde etmeye çalışacağız. Peki önce şunları konuşalım. N'in r eksi birlisi ne anlama geliyordu? Buradaki formüle göre yukarısının faktöriyeli, yani n faktöriyel bölü paydadaki ifadenin faktöriyelini alıyoruz. Dolayısıyla arkadaşım r eksi birin faktöriyeli olur çarpı ve aradaki fark. Aradaki farkı şu kenarda hesaplayabilirim. Payı paydadan çıkarıyorum. Yani n eksi parantezinde r eksi bir. İstersen eksiyi dağıt, istersen böyle kalsın. Ben burada eksiyi dağıtacağım arkadaşım. Yani n eksi r artı bir, tabi faktöriyeli unutma. Şöyle kesiri uzatalım. Peki şimdi de benzer mantıkla n'in r'lisini bulabiliriz. Yani şuradan devam edelim. N'in r'lisi eşittir payın faktöriyeli. Dolayısıyla n faktöriyel bölü paydanın faktöriyeli r faktöriyel çarpı aradaki fark, yani n eksi r'nin faktöriyeli değil mi? Evet arkadaşlar, bu iki ifadeyi bulduktan sonra teoreme tekrardan göz atalım. Şimdi n'in r eksi birlisini elde ettik. Bir de n'in r'lisini elde ettik. Tabii ki bu iki ifadeyi ne yapacağız? Toplayacağız değil mi? Bunları taraf tarafa toplayalım. Arkadaşlar zaten bu iki ifadenin toplamının sonucunu buraya eşit olduğunu göstermeye çalışıyorum ya. Bu yüzden topluyorum aslında. O yüzden şöyle biraz aşağı doğru kaydıralım. Şimdi arkadaşlar sol tarafta elimde ne oluştu? N'in r eksi birlisi değil mi? Artı diğer taraftan n'in r'lisi geldi. Eşittir. Şimdi bu iki ifadeyi düzenleyip bir şekilde ortak parantezlere almaya çalışmam gerekiyor. Şimdi önce aynısını yazalım. Yani n faktöriyel bölü burada r eksi bir faktöriyel var değil mi? Çarpı diğer taraftan n eksi r artı bir faktöriyel. Şu kesiri uzatalım. Artı diğer taraftan da n faktöriyel bölü r faktöriyel çarpı n eksi r faktöriyel. Şimdi arkadaşlar faktöriyel hakkında ufak bir özet yapmak istiyorum buradaki kısımda.
Şimdi faktöriyelin manasını iyi bilmeniz lazım. Mesela n faktöriyel ne demekti? Tabii ki buradaki n dediğin şey sıfırdan büyük eşit olan bir tam sayı için geçerli. Hani faktöriyel tanımını hatırlayın hemen. Dolayısıyla arkadaşım n çarpı işte n eksi bir çarpı birer birer azalıyor değil mi? N eksi iki çarpı nokta nokta nokta, bunlar hep çarpım şekline gider. En son iki çarpı bir olarak düzenlenir. Eğer ben istersem şöyle de yapabilirdim. Mesela işte n çarpı derim, sonra n eksi bir derim çarpı, burada durmak istiyorum ya. O zaman n eksi iki faktöriyel derim. Ya da şöyle de yapabilirdim. İşte n çarpı n eksi bir faktöriyel olsun. Yani demek istediğimi anlıyorsunuz değil mi? Nerede durmak istiyorsam oraya faktöriyel ifadesini koyuyorum. Peki arkadaşlar bu ne anlama geliyor? Bakın burada mesela r faktöriyel var. Burada da r eksi bir faktöriyel var. Ben bunları benzetebilir miyim diye düşünmem gerekiyor. Benzer mantıkla n eksi r faktöriyel ve n eksi r'nin bir fazlasının faktöriyeli elimizde var. Bakın arkadaşlar şu ifadeyi düzenleyebilirim. Mesela burası nedir? İşte n eksi r artı bir çarpı, bunu bir azaltınca bir ifadesi gidiyor. Yani n eksi r faktöriyel olmuş oluyor. Dikkatlice bakarsan görürsün. Bak burada n eksi r faktöriyel oldu. Diğer tarafta da n eksi r faktöriyel elde ettim. Benzer mantıkla r faktöriyelleri de birbirine bağlamam gerekiyor. Şöyle beyaz renkle devam edelim. Bak burada r faktöriyel var. Diğer tarafta r eksi bir var. Eğer ki r faktöriyeli açmaya çalışırsam, yani r çarpı r eksi bir faktöriyel oluyor. Nedeni işte yukarıda sana anlattım değil mi? Peki buradan devam edelim. Şöyle aşağı doğru kaydıralım. Kendimizi sıkıştırmamıza gerek yok. Şimdi arkadaşlar yukarıda zaten n faktöriyeldi. Şöyle uzun bir tane kesir çizelim. Burada zaten bir oynama yapmamıştım. Dolayısıyla r eksi birin faktöriyeli çarpı bu ifadeyi ne buraya yazacağım. Yani arkadaşım n eksi r artı bir çarpı diğer taraftan da n eksi r faktöriyel geliyordu. Peki artı diyelim. Diğer taraftan da n faktöriyel bölü r faktöriyel yerine şurayı yazmış olacağım. Dolayısıyla arkadaşım r çarpı r eksi bir faktöriyel çarpı n eksi r faktöriyel olmuş oldu. Şimdi hangileri ortak? Bak bunları maviye boyayacağım. N eksi r faktöriyel, n eksi r faktöriyel. Daha sonra bak burada r eksi bir faktöriyel var. Burada da r eksi bir faktöriyel var. Şimdi sağ tarafta r var, sol tarafta r yok. Demek ki ben bunu r ile genişletmem gerekiyor. Benzer mantıkta. Bak burada n eksi r artı bir çarpanı var ama diğer tarafta yok. Demek ki ben bunu da şöyle n eksi r artı bir ile genişletmem gerekiyor.
Peki bu durumda arkadaşlar paydalar aynı olacak ve ben bunu tek bir kesir halinde toparlayabileceğim. Dolayısıyla arkadaşım burada elimde neler kaldı? N faktöriyel çarpı r oldu. Diğer taraftan da n faktöriyel çarpı işte n eksi r artı bir olmuş oldu değil mi? Peki şöyle kesri uzatalım. Payda zaten aynı kalıyordu. Dolayısıyla r eksi bir şöyle faktöriyel çarpı burada r geldi zaten. Diğer tarafı da aynısını yaz. Yani n eksi r artı bir çarpı işte n eksi r faktöriyel oldu değil mi? Peki buradan devam edelim. Arkadaşlar burada bir düzenleme yapabilir miyim? Dikkatli bakınca görüyorsun zaten. Burada n faktöriyel var. Burada da n faktöriyel var. Dolayısıyla ben burada n faktöriyel parantezine alabilirim. Yani sol tarafta r gelmiş olacak. Peki şuradan devam edelim. Artı diğer taraftan da şurası geliyor. Yani n eksi r artı bir geliyor. Bölü diyelim. Dikkatlice bakınca zaten buradaki r'ler gidiyor değil mi? Yani parantez içinde ne kalıyor? İşte n artı bir kalıyor. Bunları söyleyelim. Sonuçta r çarpı r eksi bir faktöriyel dediğin şey r faktöriyeli eşitti. Diğer taraftan bakınca da arkadaşlar n eksi r artı bir çarpı n eksi r faktöriyel var. Yani burası da n eksi r artı bir faktöriyel olmuş oluyor değil mi? Gelin bunları sağ tarafta da yazalım. Yani r faktöriyel çarpı işte n eksi r artı bir faktöriyel. Arkadaşlar yukarıda elimizde neler var? İşte n faktöriyel çarpı n artı bir. Yani burası da benim için işte n artı bir faktöriyel olmuş oluyor. Değil mi? Şöyle yazalım. Bölü paydasını da r faktöriyel çarpı n eksi r artı bir faktöriyel vardı. Son defa şöyle biraz daha aşağı doğru kaydırmak istiyorum. Arkadaşlar bu ifadeyi zaten açıkça anlayabiliyoruz. Bakın n artı bir faktöriyel var. Yani yukarısının faktöriyel aldığını düşün. Peki payda r faktöriyel var. Bir de n artı birden bak n artı birden r'sini çıkarmış. Dolayısıyla aslında arkadaşlar şöyle bir format var. N artı birin r'lisi var burada. Çünkü neden? İşte burayı ben düzenlersem n artı bir faktöriyel bölü işte r faktöriyel çarpı n artı bir eksi r faktöriyel olmuş oluyordu. O zaten burada yazıyor değil mi? O yüzden buraları sileceğim. Tekrardan yazmanın manası yok zaten. Evet arkadaşlar bu ifadenin n artı birin r'lisine eşit olduğunu görmüş oluyoruz. Peki şöyle en yukarıya geri dönelim. Neler yaptık? Arkadaşlar amacımız Pascal teoremini ispatlamaktı. Yani bu ifadenin n artı birin r'lisine eşit olduğunu göstermekti. Burada önce tanım ve özelliklerinden bahsettik ve biraz da faktöriyelden bahsettim. Daha sonra arkadaşım her elemanı ayrı ayrı buldum ve taraf tarafa toplaman gerekiyordu ki bu ifadeyi elde edebileyim. O yüzden taraf tarafa topladık burada.
Peki daha sonra düzenledikten sonra zaten bazı işlem adımlarını uyguladıktan sonra zaten cevabın n artı birin r'lisine eşit olduğunu rahatlıkla görebildik. Bu tarz içeriklerin devamını gelmesini istiyorsan bunu yorumlarda belirt mutlaka. O halde bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.